Alo. Esenlikler. Şimdi biraz çalışalım, iş yapalım. Yani bu kenevir yetiştirmek iş şey de yapıyor yani. <clears throat> Şimdi biraz büyüttük ettik. Şimdi alacağız. Şimdi bundan alacağız. Burada işte görüyorsunuz bir kapın içinde fazla fazla var. Onları bir ayırt edip alalım böyle bir şeyi. Fazla eğilmeyelim etmeyelim. Biraz kolay çalışalım. Bu tarafını da açalım. Biraz böyle karıştıra karıştıra gidelim. Toprak maalesef en kaliteli, özel bu kenevir için yetiştirilmiş, üretilmiş topraklardan değil. Ama biz başlıyoruz yavaş yavaş işte ya. Adım adım. Biraz bundan. İşte böyle aldık. Ortadan biraz bir delik. Şimdi dikkat ederek işte buradan hemen gözüküyor. Hop. İşte bayağı işte böyle gözüküyor. Biraz şeyler gelişmiş etmiş şeyler. Nazik nazik. Biraz eski şeyini alarak şey açık. Zaten orada şey var. Buradan hop yenisinin içine koyarak hop kapatarak al size hop bir tanesini hop yerine.
Hah. Bari her yere toprak şey olmasın, dağılmasın. İşte böyle yavaş yavaş yine ortasını böyle açarak oradan da hemen dikkat ederek böyle deneye deneye ikincisini ops yavaş. Çünkü bunların köklerin birbirine girme ihtimali var. Sonra hiç şey yapılmaz. Sonra birbirine dolanır molanır, kökler mökler kopar mopar. Ondan sonra yeni saksıyı alamazsınız. Yani yetiştirmek için böyle bir alanda tutabilirsiniz. Ama ondan sonra fazla vakit kaçırmadan 5. 6. haftalara girmeden önce bunları ayıracaksınız. Ya da direkt doğrudan baştan hepsini kendi saksısında. Yani onu aslında tavsiye ederim. Şimdi biz böyle garibanız. Baktık ettik. Elimizde biraz tohum vardı. İşte aldığımız içtiğimizlerin tohumlarını biriktirdik. İşte o tohumlardan artık ne kadar çıkar ne kadar eder onlara bakıp uğraşıyoruz işte. İşte böyle. Ha işte. Yani bunu sadece böyle toprağın içine koy tohumu. Şey çıktı. Çiçek çıktı, şu çıktı. Yani öyle çat pat olmuyor. Bunun işi gücü de var, uğraşması da var. Elini kirletme işi de var. İşte öyle. Bak bunun yanında yok. Ya da bunun kendi şeyi, kapağı, tohumu. Neyse böyle biraz açalım, hava alsın. Şu anda bunlar bitkilere biraz stres gibi olabilir. Onun için bunları böyle çabuk çabuk, yani çabuk çabuk derken aceleye de gerek yok. Zaten aktaracaksınız, şey yapacaksınız.
Böyle yavaş yavaş. Burada da birisi bir şey yazmış. Allah'ın varlığının bilimsel ispatı. Yani dini inanca bilimle kanıtlayabiliyorsan din o zaman din değil. Yani çünkü din ne? Olmayan bir şeye, varlığının olmayan bir şeyin ne inanmak. Yani zaten inanıyorsun. Yani oraya bilimselle şeyle yaklaşmıyorsun. Ama bilimselle yaklaşırsan kanıt oluyor. Tamam da şimdi Tanrı'nın varlığını nasıl kanıtlayacaksın? Daha hala gözükmüyor. İstediğin kadar hesap kitap biç bir şey de Tanrı'nın kendisi nerede? Bu Allah nerede? Bu şerefsiz köpek Allah nerede? Nerede? Anladınız mı olayı? İşte bu. <clears throat> Orada öyle reklam yapıyorlar. Charles Darwin'in çok güzel bir sözünü okudum geçen. Charles Darwin kendisi evrimi teorisini geliştiriyor ve buluyor ya evrimin şeyini. Bir de kendisi ayrıca çok şey dindar, dinci bir adam. Ama büyük bir keşif yapıyor. Ve ondan sonra kendisi de diyor. Bırakın evrimi de şimdi din kitaplarının içinde aramaya <laughs> arıyorlar diye. Bırakın arasınlar, nasıl bulacaklarsalar. Değil mi? Sizi böyle dinle minle illa gelin bizim dinimize inanın derlerse bilin ki o dininde bir bokluk var. Şerefsizlik var. Yavşaklık var. Anladınız? Bak biz Tengriciler kimseyi zorlamıyoruz. Çok güzel bir örnek de anlatmıştım bir kere. Birisi geldi bize işte Tengri'yi falan anlatsana, bu Tengri neymiş, şuymuş, buymuş. Dedim ki biz kulüp değiliz ki. Dedim madem bir şeyleri keşfettin Tengri ile ilgili oku, araştır, kendin devam işte. Zaten yolun açık olsun. Zaten ilk adımı atmışsın dedim. Karşıdaki Alman çocuk daha da böyle şey oldu böyle. Wow, kendi tarafına çekmeye falan çalışmıyor musun? Dedim niye çekeyim? Diyor işte insanlar gelsin oraya işte gelsin. Dedim yok öyle bir şeye gerek yok ki bize. Biz böyle bir ihtiyaca duymuyoruz. Biz anlatacağımızı anlatırız. Bizim inancımıza, bizim Tengri, gök tanrımıza ilgili anlatırız. Beğenen beğenir. Biz sadece şeye karşıyız. Böyle gelip bize itiraz edenler, yok sizin dininiz bilmem ne, inanmayacaksınız, siz bizim dinimize geçeceksiniz. Yo niye?
Niye zorluyorsun? O karşıdaki diğer çakma sahte dinler var ya, artık hangi ne ad verirseniz verin. Onlar niye sizi zorluyorlar kendi tarafınıza gelin diye? Demek bir bokluk var, bir yamukluk var, anladınız mı? Aa size Tengri, aa işte toprak, tanrı, çiçek, yaşam, bitki, gelişmiş şeyler. Ha? Her şey sonuçta birbirine bağlı. Şeyi açıklayamıyorlar. Şu maymunlar var ya, şu orangutalar, şimpanzeler böyle var ya onlar. Şimpanzeler. %98 DNA, bak bilimsel kanıt, senin akraban, kuzenin, kuzenin. Ya. Neyse birkaç dakika daha var da. İşte aklıma geldikçe böyle küçük küçük çekimler, görüntüler çeke çeke size bir şeyler aktaracağım, paylaşacağım falan filan işte. Oo, bayağı kök salmış. İşte böyle.
Yani bunlarla uğraşan insanlar öyle kötü insanlar değil. Kenevirle. Hep anlatılıyor ya kenevir içenler çok kötü, böyleler, şöyleler, şunlar. Yo, o insandaki zaten kötü. Anladın? Ha, yasal dışı olduğu için bu kötü insanlar bunları daha da böyle kötüye kullanıyorlar. Çünkü bunun işin içine karıştın mı yasal dışı şeyler, işte polise gidemiyorsun, ona gidemiyorsun, buna gidemiyorsun, avukata gidemiyorsun, kendini savunamıyorsun. İşte anladın mı? Polis de diyor işte yasal dışı size nasıl yardım edeceğiz falan filan. Yasallaştırın. Yasallaştırdıktan sonra bak bakalım bir daha kötülük yapabilecek mi? Bunu böyle aman aman kötü pis için şeyler kullanabilecekler mi? Çünkü her yerde kayıtlı şeyleri olacak. Kimin içtiği belli olacak. Satın almak için şeyini yapacaksın. Kimlik göstereceksin. Şunu yapacaksın. Anladın? Şunu bir koparalım. Şuradan burada böyle bayağı bir üçü dördü birbirine yan yana çok yakın duruyor. Neyse şu ilkini bir alabildik. Koyuyoruz, yerleştiriyoruz böyle. Ondan kopmuyor. İşte böyle. Böyle yavaş yavaş oynatarak toprak da oynar zaten. Bak hafif bir kopma gibi bir şey oldu orada. Umarım fazla bir şey kopmamıştır. İşte böyle alın, iyi olan bir hava almış olurlar. Fazla nem olan onları zaten bir karışacak. Yeni topraklarla. Ondan sonra bu toprağı tabii ki daha kullanılır. Çünkü toprağın içindeki daha bütün mineraller kullanılmamış. Genelde zaten böyle bir şey toprak bir dönem.
İşte alıyorsunuz. İçine koyup yerleştirip üzerine toprağı döküp hafif. Fazla sıkıştırmayın. Hava alması lazım. Zaten sulayacaksınız, edeceksiniz. Bu bayağı biraz uzun, büyük. Neyse böyle deneyek işte. Ne var? Hop, dökülüp gidiyordu az kalsın. İşte şey olarak avantajda ana çiçeğiniz olursa, o vakit geçmiş zaten.